Değerli izleyiciler, Melbourne'den merhabalar. Avustralya hepimizin bildiği gibi sosyal bir refah devleti. Tabii ki bu bağlamda yaşlı bakımı ve insan onuruna yakışır bir şekilde kaliteli yaşam sürmeleri hem devletin hem de toplumumuzun öncelikleri arasında yer alıyor. Bu bağlamda yaşlı bakım sektöründe, evde bakım sektöründe ve sağlık sektöründe hizmet veren Sensible Care ile bugün birlikteyiz. Yanımızda Sensible Care'in kurucusu Bora Akdeniz Bey var. Bora Bey merhabalar.
Merhabalar Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Öncelikle bizleri kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler ziyaretiniz için.
Evet, e, önemli bir hizmet veriyorsunuz. E, yaşlı bakımı, e, yaşlılarımızı hizmetler sunuyorsunuz.
Evet.
E, tabii ki e, bu hem önemli olması hasebiyle hem de dikkat veren bir hizmet. Hem sizleri hem de firmanızı yakından tanıyabilir miyiz?
Ee, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Daha sonra Almanya'da e, yüksek lisansımı tamamladım. Avustralya'ya göç ettikten sonra da burada e, C P A yani e, lisanslı e, bir e, muhasebeci olarak da kayıt oldum diyelim. Sensible Care'i iki bin on dokuz yılında kurduk ve o tarihten bu yana giderek güçlenerek, e, daha fazla kişiye hizmet vererek ve kadromuzu büyüterek yolumuza devam ediyoruz.
Sensible Care'ın hizmetlerinden, servislerinden bahsetmek isterseniz neler söylemek istersiniz bu konuda?
Tabii. Öncelikle Sensible Care devlet tarafından, e, onaylı bir aged care provider. Yani yaşlı bakım hizmetleri veren, özellikle de home, home care package, e, alanında uzmanlaşmış bir şirket. Ama bunun yanında aynı zamanda, e, mobil sağlık hizmetleri de veriyoruz. Hemşirelik, fizyoterapi, e, podiatri, occupational therapy gibi kendi, e, bünyemizden, e, arkadaşlarla ve aynı zamanda kayıtlı bir N D I S, e, servis sağlayıcısıyız.
Bu klinik hizmetleri e, ekstra olarak kendi bünyenizde bulunuyor. Sanırım o zaman şöyle sorsam ben size, sizi e, diğer firmalardan Sensible Care'i diğer hizmet sağlayıcılarına ayıran özellikleriniz nelerdir desem?
Doğru. Şöyle açıklayabilirim. Öncelikle halkımıza yönelik olarak en büyük farkımız, e, Türkçe konuşan geniş bir kadromuzun olması. Gerek care manager, bakım yö-, e, yönetimi, e, konusunda olsun. E, kurucu kadro zaten Türk ve bakım personeli olarak da oldukça geniş kadromuz var. Bu da ne demek? Bizim Türk vatandaşlarımız eğer öyle tercih ederlerse kendi dillerini konuşan care manager'larla ve bakım personeliyle çalışma lüksüne kavuşmuş oluyorlar. Yani biz onları kültürel anlamda anlayabiliyoruz, tercihlerini daha iyi bilebiliyoruz. Çok daha kolay, e, bir iletişim ve uzlaşı, e, kurulabiliyor. Bir diğer farkımız bizim, e, bakım müdürlerimiz, care manager'larımız Mo- e, mobil telefon numaralarını verir. Yani bizi aradığınız zaman gerekli insana hemen ulaşırsınız. Resepsiyona bağlanıp oradan oraya aktarılma, beklenme gibi bir e, olumsuz e, deneyim yaşamazsınız Sensible Care ile beraber. Herhangi bir ihtiyaç e, hasıl olduğu zaman dışarıya e, bir istek, referral gönderip de dışarı firmalardan servis veya destek almayı beklemek yerine kendi personelimizle hızlı ve koordineli bir şekilde problemleri çözebiliyoruz. Bu da ne demek oluyor? Aynı firma içerisinde e, bütünleşik, hızlı iletişim kuran, care manager'ın, ailenin ve e, klinik personelin bir araya gelip ortak kararlar alabildiği ve gerekli desteklerin e, zaman kaybetmeden e, insanlara sunulabildiği bir e, holistik yaklaşım. E, bu bizi diğer e, hizmet sağlayıcılardan tabii ki birkaç e, adım ileriye götürüyor diye düşünüyorum. Bir diğer farkımız da yönetim anlayışımızdan e, ileri geliyor. Diğer e, bazı rakiplerimizde olduğu gibi katman katman yönetim kadrosu ve bürokrasi e, olmayan bir firmayız biz. Bu da ne demek? Hızlı, çabuk ve yerinde kararlar alabiliyoruz. Yani siz hizmetlerinizi beklemeden zamanında alabiliyorsunuz. Bu daha hafifletilmiş yönetim anlayışı size daha düşük ücretler olarak geri dönüyor. Maliyetleri daha düşük tutabildiğimiz için de aynı bütçelerle gelen insanlar başka servis sağlayıcılara göre bizden daha uzun saatler hizmet alabiliyor.
Çok önemli bir noktaya değindiniz aslında. Zaten sınırlı bir bütçe var. Onun iyi değerlendirilmesi lazım.
Kesinlikle. Evet, çok önemli.
Yani siz burada, ben şimdi siz aklıma hemen iki üç tane soru geliyor. Özellikle evde bakım hizmetlerinde yaşlarımızın e, ihtiyaçları en çok ne en çok neye ihtiyaç neye ihtiyaçları oluyor? Bunu öğrenmek istiyorum. Bir de personel alımımızda nelere dikkat ediyorsunuz bu konuda?
Bence şöyle açıklayabiliriz. Ee, hemen hemen herkesin ihtiyaç duyduğu belli hizmetler var. Bu da nedir? Ee, belirli bir yaştan sonra fiziksel güçteki e, azalmaya e, binaen insanlar artık kendi evlerinin temizliği ve bakımı konusunda e, devamlı bir yardıma ihtiyaç duyuyorlar. Yani e, ev işlerine yardım, temizliğe yardım, alışverişe yardım en çok e, kullanılan servisler arasında. E, Bu konuda biz bütün bu servisleri sağlayabiliyoruz. Bunun dışında daha da e, yaşı ilerlemiş veya fiziksel ihtiyaçları gündeme gelmiş insanlar için e, kişisel hijyen hizmetleri, mesela e, Çoğu insan belli bir yaştan sonra artık duş alırken, banyo alırken bile bir yardıma ihtiyaç duyabiliyor. Bu konuda bizim eğitimli ve uzman bir kadromuz var. İnsanların giyinip soyunması, temizliği, kişisel bakımı gibi çok geniş bir spektrumda hizmet verebiliyoruz. Bunun dışında sosyal ihtiyaçlarını gidermeleri için sosyal destek hizmetleri verebiliyoruz. Bu insanları alıp randevularına götürmek, sosyal gruplara onları ulaştırmak veya bir takım koordinasyon hizmetlerinde yardımcı olmak gibi. Bunların dışında az önce belirttiğim gibi bütün klinik hizmetleri aklınıza gelebilecek bu Home Care Package kapsamında devletin sağlamamıza izin verdiği hepsini verebiliyoruz. Daha önce de dediğimiz gibi oldukça geniş ve hali hazırda büyüyen bir kadromuz var. Şu an iki yüz elli kişiyi geçtik ve inanır mısınız her hafta işe alımlarımız var.
Evet.
İşe alım konusunda nelere dikkat ediyoruz onu da sormuştunuz.
Evet, personel alımı.
Oldukça katı diyebileceğim bir işe alım politikamız var. Kendi bünyemizde bir People and Culture dediğimiz insan kaynakları birimimiz var. Bunlar bize gelen başvuruları ince ince eliyor. Background check uyguluyoruz. Referanslarına ulaşıyoruz tek tek. Bu insanlar daha önce başarıyla çalışmışlar mı? Uyumlu çalışabilen, vicdan sahibi, prensipli ve güvenilir olmaları bizim için çok önemli.
Avustralya'nın hangi eyaletlerinde hizmetler veriyorsunuz?
Ana merkezimiz Victoria. Victoria'da e, oldukça e, geniş kapsamlı hizmet veriyoruz. E, Melbourne'ün her yeri, Geelong'un her yeri, e, Bellarine Peninsula dahil olmak üzere Geelong'da ofisimiz var. Ballarat, Bendigo ve Mildura'dayız ve e, yayılmaya devam ediyoruz. Bir sonraki hedefimiz Shepparton. Shepparton'daki halkımızın e, bize ulaşmasını e, arzu ederim. Onun dışında Queensland'deyiz. Brisbane'da ofisimiz var. Brisbane ofisimizden Brisbane'ın her yeri, Gold Coast ve ağırlıklı olarak Sunshine Coast taraflarına hizmet veriyoruz. Şu an New South Wales'e girmiş durumdayız. Sydney Parramatta'dayız. Oradan Sydney Metropolitan bölgesine hizmet veriyoruz. Sydney'deki halkımızdan da ilgi bekliyoruz ve şunu da söylemek istiyorum. Sydney'de özellikle bizim sektörümüzde daha önce çalışmış olan insanların bize ulaşmalarını rica edeceğim. Şu an Sydney'de bir bakım müdürü, care manager, Türkçe konuşan care manager arayışımız var.
So, bize ulaşırlarsa orada da e, halkımıza kendi dillerinde e, hizmet verebilmek için e, yatırımlarımıza devam edeceğiz.
Yani e, değerli izleyicilerimiz, e, Bora Bey gayet açık, net bir şekilde e, izah etti. Özellikle Sydney'de, Shepparton'da ve kırsal bölgelerde toplumumuzun değerli üyeleri, eğer iş arıyorsanız, e, bu sektöre dahil olmak istiyorsanız lütfen Bora Bey'e ulaşın diyoruz burada. Hemen Avustralya'da tekrar AGECARE hizmetlerindeki yeniliklere geçersek.
Hı. Evet.
Yaşlı bakımında AGECARE'de özellikle şu anda yapılacak bir değişiklikler, yasal düzenlemeler var mı? Ne zaman başlıyor?
Hı hı.
Yani neler söylemek istersiniz o konuda?
Evet. Çok yerinde bir soru. Ee, önemli bir değişiklik e, geliyor bir Kasım itibariyle. Yeni programın adı Support at Home. Ee, yeni programın bir takım avantajları var ve bir takım riskleri de var. Avantajlarını e, sıralayacak olursak yeni programda bütçeler biraz artıyor. Şu an Home Care Package'de e, dördüncü seviye, level dört, altmış bir bin dolar gibi yıllık bütçeye sahip. Yeni e, programda artık bütçeler sekize ayrılıyor. sekizinci kategorideki bir insan yıllık yetmiş sekiz bin dolar civarı bir bütçeye sahip olacak. Farkı ne? Hizmetler aynı ama bir takım yaklaşımsal değişiklikler var. Eskiden bütçemizi e, kullandığımız kısmını kullanıyorduk, kullanmadığımız kısmı e, birikebiliyordu. Şimdi yeni programda e, bu artık biriktirme olayı gündemden kalkıyor. üç ay sonra kullanmadığınız kısmı devlet geri çekiyor. Yalnızca bin dolarlık üç aydan üç aya aktarabiliyorsunuz. E, bu da daha e, iyi bir bütçe planlanması ihtiyacını doyur-, doğuruyor yeni program altında. Bir diğer risk de eski programda insanlar para biriktirip, e, mesela evlerinde, e, banyo eğer, e, güvenli bir kullanıma uygun değilse banyoda büyük, e, renovasyonlar yapılabiliyordu. Şimdi artık, e, o bütçeden, bu bahsettiğim Support at Home bütçesinden, e, böyle home modifikasyonları için para biriktirme olayı ortadan kalkıyor. Onlar için devlet, e, ayrı bir bütçe oluşturuyor ve on beş bin dolar gibi bir sınır koydu. Bu hayat boyu sınır. O on beş bin dolarla hayat boyu evinizde, e, yapılacak bütün modifikasyonlar artı ihtiyaç duyabileceğiniz bütün destek ekipmanları, yani bunlar nelerdi? Tekerlekli sandalyeler, yürüteçler, e, elektrikli yataklar vesaire gibi bütün ihtiyaçlarınız için o, e, on beş bin doları kullanmanız gerekecek.
Bu burada ne öne çıkıyor? Eğer sizi iyi anlayan, önceliklerinizi bilen, ihtiyaçlarınızı bilip sizinle yakın çalışma içerisinde olan bir servis sağlayıcıyla çalışmıyorsanız, aldığınız hizmetlerde kesinti yaşama olasılığınız daha yüksek.
Başka bir değişiklik var mı böyle?
Başvurudan sonra gelip sizi evde şey yapıyorlar, değerlendirmeye tabi tutuyorlar. O değerlendirme sistemi komple değişiyor.
Hmm.
Ve yeni yapılan değerlendirmelerden sonra artık daha katı bir plan
Ne değişiyor? Eve gelmiyorlar mı artık?
eve geliyorlar. Daha detaylı, kapsamlı bir değerlendirme yapılıyor. O değerlendirme sonrası da support plan, destek planı adında bir plan hazırlıyor devletin memuru. Yani o plana bağlı kalmak durumunda kalıyoruz. O plana göre bütçenizi, o yetmiş sekiz bin dolara kadar olan bütçeyi kategorilere ayırıp bize bu kategoride bu kadar bütçe var, bu kategoride bu kadar bütçe var diyecekler. Eskiden veya şu anki Home Care Package um, kapsamında bu bütçeler tamamen esnekti.
Evet.
Bütçenin tamamını o veya bu kategoride e, herhangi bir hizmet için kullanabiliyorduk.
İstediğiniz yere kullanabiliyorlar.
O esneklik azalıyor. Şunu söyleyebiliriz. Yeni sistemin artıları var. Daha büyük bir bütçe var. Mesela ev modifikasyonu için rampalar olsun, işte tutamaklar olsun. Bunların bütçesi veya banyolarda yapılacak renovasyonlar olsun. Bunların bütçesini devlet ayırdı.
Hayır, evet.
Artık o yetmiş sekiz bin dolara kadar olan bütçenin içerisinden değil, ayrı bir bütçe havuzundan karşılanacak bunlar. Ona da bir sınır getirdi.
Hmm.
Orada da bir takım problemler çıkabilir. Yani yeni yaşayıp göreceğiz ama ben benim kişisel değerlendirmem şöyle.
Yaşayıp göreceğiz.
Kaliteli bir servis sağlayıcıyla çalışmak artık her zamankinden daha önemli.
Daha da önemli. Ben de ona gelecektim.
Evet.
Evet, şu anda o, o gözüküyor.
Evet.
Özellikle personel açısından.
Bu başvuru sürecinden geçecek olan insanlara benim tavsiyem birinci olarak hazırlanmaları. Yani ihtiyaçlarının ne olduğunu net bir şekilde ifade edebiliyor olmaları lazım. Bu noktada doktorlarından alacakları raporlar önemli. Eğer e, hastane yatışları varsa hastane çıkış raporları önemli. E, belli hizmetleri devamlı alıyorlarsa mesela zaten fizyoterapi alıyor olabilirsiniz veya belli konularda zaten ancak destekle yaşamınızı idare ettiriyor olabilirsiniz. Bunları delilleriyle beraber bu insanlara net aktarmanız lazım. Ve lütfen bu gelen memurlara dışarıdan, ailenizden, yakınlarınızdan, komşularınızdan aldığınız destekleri anlatırken Abartmayın.
Bizim kültürümüzde var biraz öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Yani benim buna ihtiyacım yok, benim oğlum bunu yapıyor demek, o hizmet kategorisine sizin uygunluğunuzu engeller.
Evet.
Böyle birkaç kategoriyi, evet ben bu konularda dışarıdan zaten yardım alıyorum, bana destek veren insanlar, beni sevenler var dediğiniz noktada o hizmetleri almaya uygunluğunuzu kaybetmekle karşı karşıya kalıyorsunuz.
Evet.
Lütfen şöyle düşünün, bugün için size yardım eden insanlar yarın aynı desteği veremeyebilirler.
Evet.
Belli noktada profesyonel, güvenilir, düzenliliği olan yardım almak çok önemli. Evde sağlıklı ve bağımsız yaşantımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bu destekleri almadığınız takdirde e, huzur evine yatış maalesef öne çekilmek zorunda kal- kalınabiliyor.
Hmm.
Bu yüzden bu evde destek hizmetleri konusunda halkımız lütfen e, gerekli özeni göstersin. Biz seve seve e, insanlara yol göstermeye, bu konuda e, bir takım bilgileri paylaşmaya, ipuçları vermeye hazırız.
Peki Avustralya Devleti'nin bu hizmeti sizin yıllara dayanan tecrübenize dayanarak bunu soruyorum.
Evet.
Başlatma ana sebebi neydi?
Artık çağın değişmesiyle beraber insanların tercihleri de değişiyor. E, kime sorarsanız sorun, insanlar kendi evlerinde olmayı ve orada yaşlanmayı, orada güvenle, huzurla, bildikleri, tanıdıkları ortamda, sosyal bağlantılarının olduğu mahallelerde kalmayı, olabildiğince uzun kalmayı tercih ediyorlar. Bir, bu insanların tercihleri. İki, huzur evi dediğimiz işte nursing home'ların kapasitesi hem sınırlı hem devlete maliyeti daha yüksek ve insanların tercihleri içinde yüz sıralarda yer almıyor. Avustralya devleti buna baktıktan sonra evde insanlara destek hizmetleri verirse hem insanların evde daha uzun, sağlıklı bir şekilde kalacağını, hem hastane yatışlarında azalma olacağını, yani sağlık sistemi üzerindeki baskının azalacağını, hem de huzur evlerine olan talepte bir düşüş olacağını, huzur evi kapasitesi sorununun bu şekilde çözülebileceğini öngördüğü için bu noktada yatırım yapmaya devam ediyor. Bence bunlar da çok olumlu yatırımlar.
Ee, Avustralya'da e, yaşlı bakım hizmeti, evde bakım hizmeti e, uzun yıllar önce başladı. Belli bir amaç uğruna başladığına inanıyoruz. Sizce e, başarıya ulaştı mı Avustralya'da yaşlı bakım hizmeti?
Evde destek hizmetlerinin ben başarılı olduğunu düşünüyorum. Buna kanıt olarak da Şu an doksan bine varan insanın bu hizmetleri almak için bekleme sırasında olmasını gösterebiliriz. Bu sektör N D I S ile karşılaştırılacak olursa çok daha iyi denetlenen, katı kuralları olan, çok daha az sayıda onaylı servis sağlayıcının çalıştığı bir alan. Ama geniş yelpazede yaşlılarımız hizmetler alabildiği için evde bağımsız, güven içerisinde ve sağlıklı yaşam oranları o orantıda da artıyor. Yani program başarılı mı? Evet, başarılı. Programa ayrılan bütçe konusunda belli sıkıntılar var ama bu konuda çalışmalar da var. Önümüzdeki bir Kasım'dan itibaren devlet seksen üç bin yeni paket e, açıklayacağını şimdiden duyurdu. E, halkımız da bu konuda e, eğer ihtiyaç varsa gerçekten başvuru yapmak için şu an doğru zaman diye düşünüyorum. E, yani program gerçekten e, doğru insanlardan destek aldığınız sürece oldukça başarılı, hayat kalitenizi ve güvenliğinizi arttıracak bir program.
Evet, gerçekten de öyle. Avustralya Devleti'nin sunmuş olduğu bir başka sosyal hizmet bu. Hem firmanız işleyişinizde, sisteminizde hem de yaşlı bakımında, yani evde sunduğunuz bakım hizmetinde teknolojiyi nasıl kullanıyorsunuz?
Biz kuruluşumuzdan beri teknolojiyi e, devamlı pozitif ve fayda yaratmak için e, kullanmayı ilke edinmiş bir firmayız. Örnek vermek gerekirse bizim bütün bakım personelimiz telefon aplikasyonumuzu kullanır. Bu aplikasyonla yaşlımıza gittiği zaman doğru yerde ol, olduğunu e, G P S datasından sistem e, onayladıktan sonra e, servis başlangıcını giriş yapar, yani check-in yapar. Servis bitiminde de check-out'unu yapar ve gözlemlerini yazmak zorundadır. Bunun dışında teknolojinin gelişmesiyle beraber artık çok yenilikçi çözümler üretebiliyoruz. Örnek olarak son dönemde akıllı paspaslar kullanmaya başladık. Yaşlılarımızın uyandıktan sonra işte yatağının yanına bir paspas, banyonun girişine bir paspas, akıllı paspaslar koyup bunları internete bağlayabiliyoruz. Eğer yaşlımız beklenen saatte uyanıp o paspasa basmazsa alarm gönderiyor ve biz yaşlımızı arayıp iyi misin, hoş musun, bir problem mi var? Bunun kontrolünü sağlayabiliyoruz.
Buna mecbur musunuz yapmaya?
Mecbur değiliz. Tabii bu tamamen yenilikçi olarak bizim insanlara önerdiğimiz, yani sağlık bilimi konusundaki Birikimlerimize dayanarak bulduğumuz, piyasada da uygulaması olan çözümler bunlar.
Ekstra bir hizmet sanırım. Ama evet.
Teknolojiyi iyi kullanan firmalar bugün için maliyetleri biraz daha düşük tutabiliyorlar. Ben Sensible Care'i bu firmaların arasında görüyorum. Kullandığımız sistemler, bu sistemlerin birbirine entegrasyonu, manuel işlem gerekliliklerini azalttıkça maliyetlerden tasarruf etmiş oluyoruz. Bu tasarrufları da müşterilerimize yansıtıp onlara daha uzun saatler bakım hizmeti verebiliyoruz.
Evet, e, ben muhabbetimizin sonuna geliyorum yavaş yavaş. Sizlerin eklemek istedikleri bir şeyler var mı? Özellikle yaşlı bakımı veya firmanız hakkında değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben e, öncelikle şimdiye kadar e, halkımızın bize gösterdiği teveccühe ve güvene teşekkür ediyorum. E, bu güvene layık olmak için e, azimle çalışmaya devam edeceğiz. Bugün sayısı binlere varan müşteri adetlerine ulaşmış bir kurumuz. E, yalnızca Türk halkına değil, e, mainstream e, Avustralyalılara ve diğer milletlere de hizmet veriyoruz. Benim gözlemim şu: diğer halklar devletin kendilerine tanıdığı bu olanakları çok daha verimli, etkin kullanıyor. Bizim halkımız maalesef başvuru süreçleri konusunda çok bilgili değil. Çok iyi organize olup bu haklara ulaşamıyorlar.
Peki burada şunu söylesem, e, bizi izleyen izleyicilerimiz e, bu konuda bilgi almak isterlerse, sizin müşteriniz olsun olmasın ve hiç kimsenin müşterisi olmasın, e, sizi arayabilirler mi?
Tabii. Bizi aradıktan sonra e, Türkçe konuştuklarını ifade etsinler. E, her zaman ofisimizde e, Türkçe konuşan e, ve bu konuda hem bilgili hem e, yardıma açık e, deneyimli kadromuz vardır. E, insanlarımıza e, nasıl bu başvuru süreçlerini e, yönetebileceklerini, nereye başvuracaklarını ve ne beklemeleri gerektiğini e, detaylıca e, açıklarız. E, halkımızın kurduğu dernekler ve sivil toplum örgütleri eğer bu konuda gidip e, kendilerine e, bir sunum yapmamızı e, arzu ederlerse bunun için de seve seve e, çalışabiliriz. E, kadromuzdan insanlar gönderip yerinde derneklere, e, sivil toplum örgütlerine e, bu konuda bilgilendirici sunumlar yapıp yardımcı olmak için elimizden geleni yaparız.
Bora Bey, çok teşekkür ederiz. Bizleri kabul ettiniz. Çok değerli bilgiler verdiniz.
Çok teşekkür ediyorum ziyaretiniz için Mustafa Bey. Umarım halkımız için de faydalı bilgiler verebilmişizdir. bir Kasım'dan sonra da tekrar bir programda buluşalım. Yeni programın ayrıntılarını ve halkımıza işlerine yarayabilecek bilgileri ve bir takım püf noktalarını ayrıca tartışalım isterim.
Mutlaka yapacağız bunu. Evet değerli izleyiciler, Melbourne'den yayın yaptık. Sensible Care'de Bora Akdeniz Bey ile birlikte olduk. Kendisinin firmasının işleyişinden, e, Avustralya'da H G hizmetlerindeki yeniliklere kadar evde bakım hizmetlerinin detaylarıyla konuştuk. Başka bir programda, başka bir mekanda, belki başka bir şehirde tekrar sizlere faydalı olabilecek programlarla görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.